الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Değerli aziz ve muhterem Müslümanlar, başlamadan önce niyetlerimizi Allah rızası için has kılmayı unutmayalım. Son dersimizde El-Müddesir suresine başladık ve en sonunda dedik ki El-Velid ibn-i Mughira, bu kimse Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la görüştükten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındayken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an okudu. Sanki bu müşrik El-Velid el-Mughira kalbi yumuşadı. Bundan müşrikler haberdar oldular. Hemen Ebu Cehil geldi ve onu engelledi. Müslüman olmasına engelledi. Ve Peygamber Efendimizin aleyhine konuşmasını sağladı. Allah ise okumuş olduğumuz ayetlerde onu kötülemiştir. Ve en sonda dedik ki Allahu Teala şöyle buyurmuştur. ثُمَّ يَطْمَعُ اَنْ أَزِيدَ. Yani ümit ediyor ki ona verilen nimetleri arttırayım. Yani Allahu Teala daha çok versin. Çocuk ve mal mülk konusunda. Ve bazı alimler demişler ki yani ümit ediyor ki cennete girsin. Allah kella demiş. Yani asla, hayır, ummasın. İnnehu kâne li âyâtinâ anîdâ. O bizim ayetlerimize karşı alabildiğine inatçıdır, karşı gelmiştir. Şimdi ayetlerimize derken bazı müfessirler demişler ki yani Kur'an'a karşı geldi. Ve bazı müfessirler demişler ki Peygamber Efendimiz'e karşı geldi. Ve bazı müfessirler demişler ki Hakk'a karşı geldiği için asla Allahu Teala ona vermiş olduğu nimetleri arttırmayacak veyahut Allahu Teala onu cennete girdirmeyecektir.
Seurhikuhu suuda. Yani ona sarp bir yokuşa sardıracağım diye bildirmiştir. Burada suud, ayete geçen suud, bazı alimler demişler ki ateşten bir dağdır ve bu El-Velid bin Mughire azabı orada olacak. El-Kelbiyyü diyor ki As-Suud cehennemde bulunan kaygan büyük bir kayadır. Melekler bu Velid bin Mughire'yi getirirler. Bu kaygan olan kaya, ateş fışkıran bu kaya üzerinden yukarıya çıkmasını emrederler. Önünden de vuruyorlar, arkasından da vuruyorlar, itiyorlar ve bu şekilde çıkıyor. 40 yıl devam ediyor sona varana kadar, başına varana kadar. Vardığında melekler ona vururlar, tekrar yere düşer, tekrar onun yukarıya çıkmasına emir verirler diye. Ve bu şekilde azabı devam edecektir. İnnehu fekkere ve kadder. Zira o düşündü, taşındı, ölçtü, biçti. Çünkü Ebu Cehil geldi ya, Muhammed hakkında bir şeyler söyle. O da düşündü, Muhammed hakkında ne konuşayım? Şair mi desem şair değildir. Kahin desem kahin değil. Mecnun deli desem deli değildir. Ne söyleyeyim onun hakkında? Bundan dolayı düşündü, taşındı vesaire. فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّرْ. Canı çıkasıca ne biçim ölçtü biçti. ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرْ. Yani ne düşünürse düşünsün, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında ne konuşursa o lanet edilmiş biridir. ثُمَّ نَظَرْ. Yani sonra baktı, düşündü, Kur'an-ı Kerim'i neyle reddedeyim diye. ثُمَّ عَبَسَ وَبَسَرْ. Yani en sonunda kaşlarını çattı, suratını astı. ثُمَّ أَدْبَرَ وَاسْتَكْبَرَ. Yani en sonunda kibrini yenemeyip iman etmekten yüz çevirdi. فَقَالَ اِنْ هَذَا اِلَّا سِحْرٌ يُؤْثَرْ. Yani bu Kur'an olsa olsa sihirbazlardan öğrenilip nakledilen bir sihirdir demiştir. Üstüne geldiler ya müşrikler Ebu Cehil'le birlikte. En sonunda demiş ki bu bir sihirdir. Sihirbazların çıkartmış oldukları bir şeydir ve Muhammed'e aktarırlar, Muhammed de bize aktarır diyor.
İn hâzâ illâ kavlul beşer. Yani dedi ki bu Allah'ın kelamı değildir. Bu insanların kelamıdır. Yani Allah'tan gelen bir kitap değildir bu. Bu insanlar, sihirbazlar çıkartmış oldukları bir şeydir diye iddia etmiş. Seuslihi sakar. Yani ben onu cehenneme sokacağım. وَمَا أَدْرَاكَ مَا سَقَرْ. Sen sakar yani cehennemin ne olduğunu bilir misin? لَا تُبْقِي وَلَا تَذَرْ. Yani hem bütün bedeni helak eder, hiçbir şey bırakmaz, hem de eski hale getirip tekrar azap etmekten vazgeçmez. Yani kafirin vücudu yanar, erip gider, tek Allah-u Teala ona yeni bir beden yaratır ve bir vücut yaratır ki azap görsün. Ve bu cehennem kesinlikle kafirlerin vücudunda et bırakmaz, bir şey bırakmaz. Levvâhatun lil beşer. Yani insanın derisini kavurur. Azaptan dolayı vücutları yanar, rengi değişir. Aleyhâ tis'ate aşar. Üzerinde 19 muhafız melek vardır. Şimdi 19 bunlardan biri Malik, cehennem sorumlusu, altında 18 kişi var. Sadece bunlar mıdır? Hayır. Bunlar önde gelen cehennemin sorumluları. Onların lideri Malik'tir. Onun altında 18 kişi, 18 melek var. Onların altında binlerce melekler bulunur. Rivayetlere göre bakışları ateş fışkırıyormuş gibi. Aynı şekilde ağızlarından ateş alevi, alevler çıkıyor ağızlarından. Onların her bir avuç içi Rabia ve Mudar kabilesi kadar kişi alabilir. Rabia ve Mudar gelmiş geçmiş en büyük Arap kabilelerindendirler. Rivayetlere göre 1 milyondan fazla kişilerdir. Her bir avuç içiyle onlardan daha fazla kişileri alır. Rivayetlere göre Ebu Cehil bu ayet inince demiş ki Muhammed sizleri 19 kişiyle mi korkutuyor?
Diyor ki sizlerden her 10 kişi onlardan birini yenemez mi? Zannediyor ki Ebu Cehil sadece 19 kişi. 19 melek var. Bu 19 melekler liderlerdir bunlar. Altında binlerce melekler var. Zaten onlar her bir melek dedi ki az önce avuç içine 1 milyondan fazla kişi alabiliyorsa, yani Ebu Cehil'in yandaşları ne kadar? Çıksa çıksa bir parmağı kadar. O benim bir parmağı kadar. وَمَا جَعَلْنَا أَصْحَابَ النَّارِ إِلَّا مَلَائِكَةً. Yani cehennemin işlerine bakmakla ancak melekleri görevlendirdiğini bildirmiştir Allahu Teala. وَمَا جَعَلْنَا عِدَّتَهُمْ إِلَّا فِتْنَةً لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Yani onların sayısını da inkarcılar için sadece bir imtihan, bir vesile yaptık ki böylelikle kendine kitap verenler iyiden iyiye öğrensin. Yani bu sayı bu müşriklere bir imtihan olsun. Cehennemin başına sadece melekler koymuş Allahu Teala ve onlar kendilerince tuzağa düştüler, fitneye düştüler. لِيَسْتَقِينَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابِ. Yani kendine kitap verenler iyiden iyiye öğrensin. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdikleri hak olduğunu bilsinler diye. وَيَزْدَادَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِيمَانًا. Yani ehli kitaptan olup da Müslüman olan bir kimse daha fazla imanı güçlensin. Mümin olmayan bir kimse iman etsin. وَلَا يَرْتَابَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ. Yani müminler olsun, ehli kitap olsun, o olanlar cehennemin başındaki meleklerin sayısında şüphe etmesinler. وَلِيَقُولَ الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ. Yani kalbinde hastalık olanlar şöyle desinler. Bu hastalık konusunda Görüşler var. Bir, bu hastalık yani nifak, münafıklık. İki, yani şirktir. Kalbinde şirk olan veya nifak olan vel kafirun yani müşrikler مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا, yani Allahu Teala bunu vermekle ne demek istediği diye düşünsünler, desinler diye. Burada bu ayetler hepsi onlara, müşriklere, o münafıklara bir cevaptır. كَذَٰلِكَ يُضِلُّ اللّٰهُ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Yani Allahu Teala dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini de doğru yola ulaştırır. Burada hidayete ulaştırmak, sapıklıkta bırakmak bizim elimizde değil, Allah'a aittir. Allah dilerse o kişiyi hidayete eriştirir, dilerse kafir bırakır. İnsanın elinde değildir. Mu'tezile denen grubun inancı doğru değil. Mu'tezile denen grubun inancı, kişi kendisi mümin olmak istiyorsa Allah onu mümin kılar. Kafir olmak istiyorsa Allah onu kafir kılar. Yani bu inanca göre Allah'ın meşiyeti, Allah'ın dilemesi kulun meşiyetine, dilemesine bağlıdır, isteğine bağlıdır. Hayır. Kulun meşiyeti Allah'ın meşiyetine bağlıdır. Allah dilerse o kimsenin Müslüman olmasını sağlar. Allah dilerse o kimsenin kafir olmasını sağlar. Hepsi Allah'ın dilemesiyle olur. Ayete geçtiği gibi فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Yani Allahu Teala nefsin iyiliğine ve kötülüğüne ulaşmasını dilemiştir. İlham etmiştir, sağlamıştır. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ. Yani Meleklerin sayısını Allah'tan başkası hiç kimse bilemez. Yani bu cehennemdeki meleklerin sayısı sadece 19 mudur? Hayır. Bu liderler ve her birinin o kadar yardımcı var ki bunların sayısı Allah'tan başka kimse bilmez. Kurtubi dediği gibi bu meleklerin sayısını Allah'tan başka kimse bilemez. وَمَا هِيَ اِلَّا ذِكْرَى لِلْبَشَرِ. Yani bu ise insanlık için ancak bir öğüttür. Ve bu ayete geçen o, bu ise veya o, birine göre cehennem, birine göre Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim insanlar için bir öğüttür. Ve bazı müfessirler demişler ki cehennem insanlar için bir öğüttür. Düşünen kimse ondan uzaklaşır. Hayır. Yine kella, yani hayır, ama yani birçok kişi maalesef öğüt almaz, ibret almaz, ders almaz. Ve başka müfessirler demişler ki buradaki kella yani hayır, yani müşriklerin zannettikleri gibi sadece 19 melek var diye değildir. O zaman iki tefsir var. Birincisi müşriklerin sadece 19 melek olduğunu zannettiler. Bu doğru değil yani. Hayır. Ve bazı demişler ki ayetin devamında çünkü Kur'an veya cehennem bir öğüttür diye, ama birçok kişi ondan öğüt, ders ve ibret alamaz. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.